Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Ay. Bu videoda Camtasia Studio 8'i kullanarak nasıl videolarınızı yavaşlatabileceğinizi ve hızlandırabileceğinizi öğreneceğiz. Öncelikle arkadaşlar, videonun hızlandırmak istediğimiz veya yavaşlatmak istediğimiz kesimini belirliyoruz. Yani her zaman yaptığımız gibi kesiyoruz arkadaşlar. Örnek olarak ben şurayı hani hızlandırmak istiyorum diyelim. Hemen oraları kesmek zorundayım. Ve aklınızda bulunsun arkadaşlar, eğer videoyu yavaşlatacaksanız video mantıken daha büyük bir zaman çizgisine ihtiyacı olacaktır. Yani burada yanlarında boşluk bırakmanız lazım. Hemen sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra Clip Speed diyoruz. En az %50'ye indirebiliyorsunuz Camtasia Studio'da. %50 yaptıktan sonra tamam diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kapladığı alan genişledi. Ama yavaşladı da aynı zamanda. Bakalım yapabildik mi? Evet, gayet olmuş. Şimdi bir de hızlandırmayı deneyelim. Hızlandırmada aynı mantıkla arkadaşlar, tam tersi. Hızlandırmada sanırım 400 falan oluyordu en fazla. Biz neyse örnek vermek amacıyla 300 yapalım. Şunu da şöyle koyalım. Evet, gayet başarılı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.